DBY Detailing YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir başka nadir araç daha kompleksimizin konuğuydu. Volvo V50 üzerinde çalışmak bizim için oldukça keyifliydi. Kaputunda, sağ ve sol ön çamurluklarında boya onarımı olmadan giderilemeyecek belli başlı yanıklar vardı. Ayrıca ön ve arka tamponunda çatlakları bulunan aracın oldukça özel bir boyası vardı. Araç sahibi tarafından bize teslim edilen orijinal spoilerının da boyanması ve fabrikasyon bir şekilde takılması gerekliydi. Aracın boyanmayacak kısımlarında ise yoğun kontaminasyon ve fırça çizikleri mevcuttu. Aracın stop lambaları dahi mat görünüyordu. Deri koltuklarda bolca çatlak ve boya deformasyonu mevcuttu. Ayrıca iyi bir detaylı iç temizliğe de ihtiyacı vardı. Aracın camlarında oldukça koyu tercih edilmiş, yırtılmış cam filmleri mevcuttu. Arabanın içindeki bej rengi koltuklar ve bu modelde oldukça nadir görülen ahşap trim parçaları ise aracın dışından hiç görünmüyordu. Boya bazlı olan bu cam filmleri insan sağlığını da olumsuz etkilediği gibi görsel olarak da oldukça kötüydü. İşlem listesini belirledikten sonra aracı yıkama alanımıza aldık. Nanolex Professional Pre-Wash Concentrate kullanarak ön yıkama uygulamalarını gerçekleştirdik.
İlk yıkama uygulamalarından sonra aracı film uygulamalarını gerçekleştirdiğimiz alana aldık. Boya bazlı cam filmlerinin sökümüyle işlemlere başladık. Akabinde Clif Designs Function Extreme kullanarak bütün camlarda cam filmi uygulamalarını gerçekleştirdik. Clif Designs Function Extreme, optik performansı yani yüksek derecede netliği hedefleyen, sürüş camı üzerinde de kullanılmaya oldukça uygun ve açık tonda bir cam filmidir. %70 ışık geçirgenliğine sahiptir. Camın koyuluğunda ciddi bir değişim yaratmaz. Fakat filtreleme özelliği sayesinde UV ışınlarına ve araç içi ısısına karşı yüksek derecede koruma sağlar. Yumuşak mavi rengine sahiptir ve oldukça şık görünür. Cam filmi uygulamalarımız bittikten sonra aracı atölyemize taşıdık. Ön ve arka tamponunu, sağ ve sol marşpiyerlerini söktük. Bu parçaların içini boşalttıktan sonra aracı boyanması gereken aksamlarını onarmak üzere boyahanemize aldık.
Aracın kaputu ve ön iki çamurluğu geçmiş tarihte boyanmış. Ayrıca sol arka çamurluk üzerinde de başarısız bir boya uygulaması yapılmış. Sökülen diğer parçalar ile birlikte boya onarımları için hazırlanıyoruz. Tesviye işlemleri için zımparalanan saç aksamlarda glasurit 839-20 polyester macun kullanılıyor. Plastik aksamlarda ise glasurit 839-90 plastik yüzey macunu kullanıyoruz. Akabinde glasurit 285-270 kullanarak astar işlemlerini tamamlıyoruz. Chameleon Blue Pearl yani sedefli bukalemun mavisi renkteki araçta boya hazırlamak oldukça zor bir iş. Baslac ürünleri ile hazırladığımız boya karışımını uyguladıktan sonra baslac 40-40 vernik uygulamasını gerçekleştiriyoruz.
Yeterli kurumanın ardından sulu zımpara uygulamalarını yapıp parçaları tekrar araca monte ediyoruz. Aracın boya düzeltme ve parlatma uygulamalarına geçiyoruz. Nanolex aşındırıcı grubu ürünler kullanarak yeni boyanan, sulu zımpara yapılan alanlarda ve kalan kısımlarda boyayı mükemmel parlaklığa ulaştıracağız. Sırasıyla Nanolex Ultra Cut Polish, Nanolex Medium Cut Polish ve Nanolex Finishing Polish kullanarak polisaj işlemlerini tamamlıyoruz. Boya düzeltme ve parlatma uygulamaları tamamlanan aracı ikinci yıkama işlemlerinden sonra iç detay alanımıza taşıyoruz. Deri ile alakalı yapılması gereken tadilatları gerçekleştirip detaylı iç temizlik uygulamalarını yapacağız. Öncesi görüntülerinden de kolaylıkla anlaşılabilen kılcal çatlaklar ve deformasyonlar Volvo V50'yi oldukça yorgun gösteriyordu. The Leather Specialist marka deri dolguları, su bazlı gerçek deri boyaları ve üst kaplamaları kullanarak koltukları ilk günkü kondisyonuna kavuşturuyoruz.
Aracın içi toparlandıktan sonra sıra final dokunuşlarında. Sadece yetkilendirilmiş ve sertifika sahibi kişilerce uygulanabilen nanolex SI3D HD seramik kaplama uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Bu ürün yıkama şartlarına bağlı olarak 3 ila 5 sene arasında hizmet edecek, yüksek derecede parlaklık ve su iticilik sağlayacak rakipsiz bir seramik kaplama. Aracın stop lambalarında ve boyasız plastik aksamları üzerinde nanolex SI3D Headlight and Trim seramik kaplama uyguluyoruz. Polikarbon ve plastik yüzeylere özel geliştirilen bu ürün hem görsel iyileştirme sağlıyor hem de güneş ışınlarına bağlı deformasyonu büyük oranda engelliyor. Cam su itici uygulamaları için Gtechniq G5 kullanıyoruz. 50 kilometreden itibaren silecek çalıştırma gerekliliğini ortadan kaldıran bu ürün, sinek ve böcek kalıntısı gibi can sıkıcı kalıntıların kolayca temizlenmesini sağlayacak. Araç sahibinin sıfır temin ettiği jantlarda seramik kaplama uygulaması için tercihimiz, tıpkı aracın geri kalan kısmında da olduğu gibi nanolex SI3D HD oluyor. Ürünün yüksek ısılara dayanımı sebebiyle jantlarda ve fren kaliperlerinde de kullanımı oldukça verimli.
Clif Designs Function Extreme cam filmleri, baslac ve glasurit ürünleriyle muhtelif boya onarımları, çok aşamalı boya düzeltme ve parlatma, iç detay uygulamaları ve The Leather Specialist ürünleriyle deri tadilatları, nanolex SI 3D HD seramik kaplama uygulamalarını gerçekleştirdiğimiz bu aracı da sahibine teslim etmeye hazır hale geldik. Bu güzel aracı ve yaptığımız uygulamaları da sizle paylaşmak istedik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum kısmına görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Ayrıca videolarımızı beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın.